Merhaba arkadaşlar, ben Pelin. Bugün sizlerle beraber bir korku mapiyle daha karşınızdayım. Ee, game mode değiştirmek yasak, blok kırmak yasak. En fazla dört kişiyle oynayabiliyoruz. Ee, hikaye. Bir yerde mi sıkışmışız ne? Hmm. Başlayalım. Başka bir şey var mı diye baktım. Yokmuş. Hadi arkadaşım. Oh yes. I haven't. Oyun oynamak istiyorsan green butona bas. Evet, hiç kırmızı okumuyorum. Hı. Bunu öldüreceğim. Öbürü mü ölüyor? Ah. Aa. Canım gidiyor. Demek oraya basmayacağız. Başka da basacak yer yok ya. Baştan basayım. İkinci blood give kanlı. Ne? Anlamadım. İngilizce mi değil dördüncü. Hadi beşinci. E bir şey vermedi. Büyülü elma var. Şimdi tekrardan basacağım. Evet. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. E yine sıkıştık. Burada bir şey var. Heh. Ah, yükseliyorum. Lambalar yanıp sönüyor. Bak burada yol var. Ah! Korktum. Evet korktum. Ne oluyor anasını satayım. Bir şey çıkmasın karşıma.
Hı. Direkt atlamak mı olurmuş ya? You see. Hı. Ha. Hı hı, anladım, tamam. Hazırım. Ah, yükseliyorum. Hı. Hadi ilerle. Şuna düşmem lazım. Orada su var. Yani böyle bekleyecek miyim? Hadi. Yukarıda bir şey yok. Allah'ım ne zaman bitecek bu süre? Bitmiyor mu? E ne olacak? Aa, patates. Patates. Patatesle bir şey mi yapacağız? Hı? Hayır. Patates ne alaka? Kemik. Yok. Hmm, acaba bir bilmece mi var? Arkadaşlar bu, bu, bu arada Survival serisine neden devam etmiyorum? Çünkü yanlışlıkla o harit o şeyi sildim. O dünyayı sildim. <laughs> Özür dilerim. O kadar demir toplamıştık. Video dışı. Paylaşmadım videolar.
Ne yapalım arkadaşlar? Aa, biz şimdi ne yapacağız? Böyle kaldık. Süt alayım. Hı. You win, kazandım. Kazandın yazıyor. Bitmiyor çünkü o süre. Yine o delik var. Hmm. By the Reaper. Last fall. Eğlendin mi? Hayır. Ha? Kristali yerine koy gibi bir şey diyor da. Ne kristali ya? Galiba bu kadarmış. Evet, bu kadar. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.